Merhaba sevgili ikizler burçları, yükselen ve ay burcu ikizler olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Çok fırlayan kartları almıyorum arkadaşlar. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım sevgili ikizler burçları için. Evet. Şimdi balta diyor. Balta senin aleyhine çalışan güçleri bize anlatır arkadaşlar. Hemen de bakalım bakalım. İkizler Burcu için. Evet. Bu kadar mı denk gelir arkadaş? Bu kadar mı enerji ben buradayım diye bağırır? Birileri tırnak içerisinde savaş baltasını çekmiş, senin aleyhine çalışıyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani o savaşı, davayı, ne bileyim tartışmayı sen kazanma da kim kazanırsa kazansın. Tabii ki kendilerinin kazanması. Böyle bir enerji var. İstersen orada bak ağla zırla, yerlere düş. Biri senin böyle bir aleyhine çalışıyor. Bak değnek ası, Büyük Arkana İmparator. Bu bir otorite mücadelesi gibi bir şey arkadaşlar. Bu kişi ya da kişiler her kimse. Burada bir güç mücadelesi var. Bu güç mücadelesi, yani ikiniz aynı seviyede olup bir şekilde birbirinize karşı tabii ki üstünlük sağlamak olabilmekle birlikte kiminiz için de gerçekten bir otoriteye karşı verdiğim bir mücadeleyle, bir isyanla ilgili olabilir. Dediğim gibi biri seninle aleyh ya da birileri aleyhine iş çeviriyor, aleyhine çalışıyor. Kavgalar, gürültüler, tartışmalar, ayak kaydırmacalar. Ama burada sana güzel bir başlangıç gelecek buraya. Ne yapmaya çalışırlarsa çalışsınlar, ne kadar ne bileyim işini aksatmaya çalışırsa çalışsın, ne kadar ne bileyim moralini bozmaya çalışırsa çalışsın, sen bu şeyle ilgili çok güzel, yeni, yaratıcı, tutkulu, güzel bir başlangıç yapacaksın. Peki, hemen İmparator'a bir kart alacağım.
İkizler Burcu için bakar mısın? Bu kadar mı güzel anlatır? İki büyük arkanamız ardışık ve imparatorumuz ve imparatoriçemiz. Bu savaş, bu mücadele, bu ayak kaydı neyse artık aleyhine geliştirilen olaylar her neyle ilgiliyse sen o şeye ulaşacaksın. O şeyi elde eden sen olacaksın. O şeyin karşılığını, denkliğini, mükafatını, ödülünü bir şekilde alacaksın diyor. Otorite mücadelesi mi? Otoriteni kuracaksın. Böyle bir enerji var. Özellikle iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olma olasılığı var arkadaşlar ama hepiniz için olmak zorunda değil. Yani büyümek, gelişmeyi anlatan bir enerji tabii ki olabilir. Ya da annem babanla bir çatışma içerisindesindir. Yine bir şekilde senin lehine çevrilecek. Ama burada daha çok hani anne babadan ziyade gerçekten ciddi ciddi o kazanmasın ben kazanayım diyen kişiler. Ama sen o hedefine ulaşacaksın sevgili ikizler burçları. İkinci sıraya bakacak olursak arkadaşlar çekirge diyor. Sanki burada biraz şey var ya. Böyle bir cambazın o incecik ipte yürümesi gibi. Hassas bir durum. Dikkatle yaklaşılması, adımların dikkatli atılması gerekiyor. Ama sanki o cambaz da o köprünün karşısına varıyor gibi. Denge geliyor yani buraya. Böyle bir şey sanki. Bir bakalım. Kılıç ikilisi, Tılsım Kralı. Bu kamera kaydı mı çok ben? Kılıç Kraliçesi kartı. Şimdi burada gerçekten çok aklı başında vermen gereken bir karar var gibi gözüküyor. Adeta böyle oya gibi, dantel gibi işlemen gereken, hassasiyetle yaklaşman gereken bir durum var ve hatta bu hassasiyetle yaklaşman gerektiğini düşündüğün için zaman zaman o ip cambazı gibi ipin üstüne çıkmaktan korkuların ya da tedirginliklerin dahi olmuş, adım atamamış olabilirsin. Fakat önümüzdeki günlerde bu konuyu diyorum ya adeta bir dantel gibi işleyeceksin, bir oya gibi işleyeceksin. En doğru kararlar, en atılması gereken adımlar, en taktiksel yaklaşımlar. İşleyeceksin böyle dediğim gibi arkadaşlar. Ve bu işleme, bu dengesiz gibi ya da hassas olan o durumun düzelmesine, o enerjinin artık kendini dengede hissedebileceğin bir yere varabilmenin yolu açılacak gibi gözüküyor. Kılıç ikilisine bir kart alalım.
Büyük arkana, ay ne büyük arkanası, değnek üçlüsü. Ben niye bunu hep büyük arkana diyorsam? Değnek üçlüsü kartı. Şimdi burada çünkü bak bu senin gelecek hedefin ama hassas. Gerçekten hassas bir süreç. O yüzden hedeflerine bir konuyla ilgili ilerleme konusunda tereddütlerin olduğu, hareket etmekten evet korktuğum bir süreç olabilir. Ama dediğim gibi önümüzdeki günlerde buna nasıl bir hassasiyetle, hangi akıllıca adımlarla yaklaşman gerektiğini çok iyi çözeceksin. Ve o şey her neyse onu başaracaksın ve elde edeceksin sevgili ikizler. Hemen Tılsım Kralı'na da bir kart alacağım. Kılıç üçlüsü bak 3 sayısı önemli. Ha, burada gerçekten bir kayıp duygusu yaşanmış olabilir geçmişte. Bak 2 ve 3 sayısı önemli, 2 ve 3 sayısı da önemli arkadaşlar. 2 de önemli aynı zamanda. Sanki burada zamanında bir kalp kırıklığı yaşanmış olabilir. Zamanında o konuyla ilgili daha önceden hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Ya da gerçekten yanlış bir hamle yaparsan çok şey tuzla buz olabilir. O cambaz gibi ipten yere düşebilirsin. Anlatabildim mi? Dediğim gibi hassasiyetle evet yaklaşıyorsun bu duruma. En akıllıca kararlar ve ben orada o güvenliğe, o dengeye ulaşacağını düşünüyorum. Karşıya sağ salim geçeceğini düşünüyorum sevgili ikizler burçları. Üçüncü sıraya bakacak olursak, şimdi burada spiritüel anlamda bir aydınlanmadan, bir farkındalıktan bize bahsediyor. Bakalım. Kılıç dörtlüsü. Evet, bazı şeylerle ilgili bir uyanış yaşayacaksın sen sanki. Kafanın karışık olduğu, tam olarak belki de hayal aleminde belki yaşadığın, belki gerçeklerle yüzleşeceksin aynı zamanda. Çok gerçekçi bakmadığın enerjilerin aslında gerçekçi boyutlarıyla belki yüzleşeceksin. Bir şekilde gözünün açılacağı ve bir aydınlanmaya doğru gittiğin bir süreç olacak gibi sevgili ikizler burçları. Evet bak zaten senin kartın Kılıç Yaveri kartıyla beraber burada ya kafanın karışık olduğu ya da hayal aleminde olup gerçekleri göremediğin bir takım konular var. Tabii ki bu sürecin böyle olması da senin aleyhine işleyen bir durum. Fakat bu konu her neyle ilgiliyse önümüzdeki günlerde büyük bir bilgi enerjisi, bir aydınlanma, bir gerçeği görebilme, gerçeği keşfedebilme, farkına varma gibi bir süreç olacak sanki sevgili ikizler burçları. Hemen kupa yedilisine bir kart alalım.
Değnek yedilisi. Bak 7 sayısı önemli. Ben burada ne düşünüyorum biliyor musun? Kime ya da neye karşı kendini korumalısın? Kime ya da neye karşı bir mesafe koymalısın? Kim ya da ne aslında senin düşmanın ya da aslında senin dostun? Bunlarla ilgili bir aydınlanma yaşayacağını düşünüyorum. Mesela dost görünen düşmanlar. Bunu hayatımdan uzak tutmalıyım. Burada benim arkamdan iş çeviriyorlar. Hiç ihtimal vermezdim ama kendimi savunmalıyım. Böyle bir aydınlanmaya doğru gideceksin. Ha evet, sigara bana zarar veriyor. Tamam ya, bırakmalıyım. Böyle bir enerji ve bu enerjiyle bu aydınlanmayla beraber neyden kendini koruman gerektiğinin farkına varmak ve oradan kendini ve sınırlarını korumakla ilgili bir tavır alacağın süreç olacak sanki sevgili ikizler burçları. Sondan bir önceki kartımız taht diyor ki bu da otorite pozisyonunu bize anlatır. Otorite konumunu. Bakalım bakalım. Çok güzel ya. Otoriteyle ilgili çok şanslı, çok talihli bir sürece ilerleyeceksin. İş, para, eğitim, kariyerde bir yerde otorite kazanmak, hatta otorite konumundaki birilerini ikna edebilmekle ilgili işte ne bileyim bir iş koyuyorsun, slide gösterisi yapıyorsun, izliyorlar, tamam diyorlar, işi sana veriyoruz. Aynı bunun gibi bir enerji arkadaşlar. Her halükarda ortaya bir iş, bir emek koyuyorsun ve bu emek çok beğeniliyor, çok tutuluyor ve senin otorite enerjileriyle ilgili çok güzel bir yükselişin, bir ne bileyim ikna edişin, anlatabildim mi? Çok talihli bir sürecin başlıyor diyor sevgili ikizler burçları. Aa, kupa dokuzlusu. Vallahi bu öyle bir şey ki çok mutlu olacaksın sen ya. Sevgili ikizler. Hani şöyle düşün, oh patron işi beğendi. Oh terfi alıyorum. Aa, işsizdim, harıl harıl aradım, sonunda iş buldum. Bak, senin hayatının otoritesini elde etmen, bir yerde yükselebilmen, kontrolü ele alabilmen, gücünü, enerjini gösterebilmen, ne bileyim güçlü kişileri kendin için bir konuyla ilgili ikna edebilmen. Böyle bir enerjiyle ilgili duaların ve dileklerin gerçek olacak gibi gözüküyor. Çok mutlu bir son var gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Bir kart daha alacağım arkadaşlar. Tılsım üçlüsünü alıyorum.
Büyük Arkana ölüm. Bak 3 sayısı önemli olmakla birlikte 10, 3 ve 13 sayısı önemli arkadaşlar. Sanki böyle bir devran dönüyor. Anlatabildim mi? Hayatında çok önemli değişim ve dönüşümler geliyor. Mesela şöyle düşün, stajyer olarak girmişsin, seni kalıcı olarak iş anlaşması yapıyorlar sana. Bunun gibi bir değişim, dönüşüm ve mutluluk geliyor sevgili İkizler burçları. Son sıra arkadaşlar. Şimdi burada ya yeni bir home ne ya? <laughs> Yeni bir ev ya da yeni bir hani var ya yeni bir aşk, yeni bir iş. Öyle bir şey sanki. Yeni bir tavır, yeni bir bakış açısı. Böyle bir enerji var burada. Bir yenilik var, bir bakalım. Sanki senin var olan bir şeyin değişiyor. Ne bileyim, yaşadığın evi değiştiriyorsun. Bir tavrını değiştiriyorsun. Belki dış görünüşünü değiştiriyorsun. Belki evin içinde değişiklik yapıyorsun. Böyle bir değişiklik gelecek sanki. Kupa şövalyesi, değnek beşlisi, değnek yaveri. Burada sanki birinin tavrı değişiyor seninle ilgili. Kavga ettiğin, küs olduğun biri olabilir. Bu kişinin tavrında bir değişiklik olacak sanki arkadaşlar. Daha duygusal, tırnak içerisinde daha romantik, daha seni mutlu edici, daha uzlaşıcı bir enerjiye doğru seninle ilgili birinin tavrı, duruşu sanki değişecek. Böyle bir enerji. Değnek beşlisine bir kart alalım. Kılıç şövalyesi. Burada ne var biliyor musun? Bak şimdi. Senin kararlı duruşun, gerekirse kesip atarım tavrın. İki tane şövalyemiz yan yana. Ve ben tamam hayatım o zaman ben başka yere doğru giderim. Ya da seninle mi ilgileneceğim? Ya da senin peşine mi düşeceğim? Ya da işte ne bileyim kendini savunmaktan vazgeçmemen. Belki eskiden hep alttan alıyordun. Daha böyle bir kararlı, biraz tırnak içerisinde agresif bir enerjin var. Ve bu enerji birinin senin peşinden gelmesine sebep oluyor sanki. Sevgili ikizler burçları. Karşıdaki kişinin sanki tavırları değişiyor ve sanki tıpış tıpış peşinden geliyor gibi gözüküyor sevgili ikizler burçları. Bir bakmışsın, aa günaydın fikrini değiştirdin mi diyebileceğim bir şey olabilir yani. Öyle bir enerji. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.